Her dev makine, her büyük güç harekete geçmek için tek bir şey bekler. Bir kıvılcım. O kıvılcım bazen bir kod satırıdır. Ufacık tebessümlerle atılan küçücük adımlar, harf harf yazılan satırlar geleceğin teknolojisine dönüşür. Her bir kıvılcım farklı bir hikaye anlatır. Kimi çeliğe şekil verir, kimi toprağa fidan olur, kimi bir insan kalbine dokunur. Farklı şehirlerde, farklı hayallerle. Ama ortak bir geleceğe. O kıvılcım geçmişin bilgeliğiyle nesilden nesile aktarılır. Milli gücün temelini sağlamlaştırarak Türkiye'nin teknoloji devrimine güç katar. O kıvılcım bir hayaldir. Bu toprağın renklerini ve estetiğini geleceğin teknolojisiyle buluşturarak yarınlara taşır. Hayal dokundu. Bu atölyelerin her kıvılcımı Türkiye'nin dört bir yanında milli gücümüze can veriyor. Yerli malı, yerli üretim ve milli iradenin birleştiği yerde gelecek ellerimizde parlıyor. Gelecek biziz.